Numaralı En'am suresinin ayetinde. yüz yirmi dört numaralı En'am suresinde, suresinde. Bir insan Kur'an-ı Kerim'i hatmetmeye başladı. Oraya geldiği zaman birinci Allah kelimesini söylesin. Ondan sonra elinizi açın. Ne istiyorsanız Cenab-ı Hak'tan dua istemeden önce ama tesbihi elinize alın. Allah kelimesini söyledin. Tesbihi de eline aldın. altmış altı kere Allah, Allah, Allah dedin. altmış altı bitti. Kur'an-ı Kerim açık. İki tane lafz-ı celal'ın birisini söyledin. altmış altı kere Allah dedin. Arkasından meşru olarak Cenab-ı Hak'tan ne isteyeceksin? İste. Ondan sonra Allahu diye başla, ayete devam et. Birisi bu. Burada dua mutlak kabul edilir. İkincisi de Cuma suresinin beşinci ayeti. Orada da iki lafz-ı celal bir araya, bir araya gelmiş. Oraya geldiğinde yine orada birincisini söyle, Allah de. Ondan sonra tesbihin eline al. altmış altı kere Allah, Allah, Allah de. Dua et. Orada Allahu diye başlamıyor, Vallahu diye başlıyor. Cuma suresindeki beşinci ayette. Ondan sonra elini yüzüne sür ve devam et. Hatim okumanı oradan devam et. Bu, bunlar biraz sırmış Kur'an-ı Kerim'in içerisinde. Başka yerde iki Allah lafzı bir arada gelmiyormuş. Bunun arasında dua etmek. altmış altıya kafanız takılabilir. Onu da söyleyeyim madem. altmış altı. Neden altmış altı rakamı? Eli Allah lafzının birincisinde Allah'ın elifinde bir numara. Lamlarda otuz A'dan altmış, altmış bir oldu. H'de beş numara. Ebced-i Sagir'e göre hesap budur. altmış altı yapar. İnsanlardan bazıları birbirine konuştuğu zaman ötekini kandırmıyorsun, beni dercesine sen yine beni altmış altıya bağladın derler. Halbuki bilmiyor. altmış altıya bağladın demek sen beni Allah'a bağladın demekmiş. Biz de bilmiyorduk. Eskiden bazı hadiseler yaşadık, öğrendik de bildiğimizi şimdi arkadaşlarımıza aktarmaya çalışıyoruz. Yaparsanız kazanırsınız, yapmazsanız siz bilirsiniz. Evet, Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.